Ama bir şeylere bak, bir bakacağım ben. Çantamda bir benim işler olurum ben. İyi, eyvallah kanka, eyvallah, çok sağ ol.
Kuzu mu?
Kendine
Herhalde.
Ya, değil mi? Kamışım çok ince ya, o bayağı sıkıntı çıkar.
Oo.
bekle.
15 gramlık yapacağım şimdi.
Ha bunlar da bu.
Aha bıraktı lan. Ananı be.
Çok sağ ol. Vallahi eyvallah, çok sağ ol
Yemin et.
Vallahi.
kanka. Eğer takılırsa benim için söyle.
Yapma be.
Ben vallahi bıraktı.
Ulan onda 3 tane asist var.
Eyvallah kanka, çok sağ ol.
Nasıl bıraktırdın onu?
Kanka nasıl zorluyor böyle ya?
Güzel oluyor, harika.
Direkt aşağıda aldı değil mi?
Ahmet aşağıda aldı.
Kancayı açtı ama.
Çok az kalana çıkacağım. Ama koparmaz inşallah.
Fazla sıkma fazla sık.
Güzel bak.
Bıraktı.
Aldı kendini.
Hı, kaldı.
Benimki daha iyi oldu. Benim tam.
Aquaman. Balıklara fısıldayan adam.
<laughs> Yok be kanka.
Yapıyorsun bu sporu.
Olduğu kadarıyla bebeğim.
Şans. <laughs>
Öldü. İnşallah tral falandır ya. Yok.
Kuzu kuzu.
Şuran bunlar herhalde ya.
Hoppala.
Oo!
Aman tanrım.
Aldım.
Aha vallahi.
Aldım be.
Hadi kanka.
Lan ne oldu lan?
Ne oldu?
Aldım be.
Aynen.
Lan ben de aşağı salıyorum. Belki bana da gelir. Sürüye denk geldik ha.
Ver.
Çok güzel bir kuzu. Bunu tabii ki suya iade edeceğiz.
Aldım be.
Şu an Kerim'e de geldi. Kanka bir fotoğraf çekme şansın var mı acaba bunda ya?
Seni mi?
Evet, vallahi çok sevinirim çekebilirsen.
Ver kardeşim. Ver baba.
Dur.
Telefonun nerede?
Telefonum çantamda.
Çantan nerede?
Çantam evde.
Hoppa.
Aman koydum.
<laughs> Nereye geldi?
Gözümün altına geldi bay.
Balık dövdü.
Balık öldü lan. Sürü var, sürü, devam.
Dibe indir, dibe, dibe. Dibe indiremem şu an, hiçbir şey yapamam.
Ayağım kaydı, düştüm ha.
Sıkıntı yok.
Kanka,
Alacağım.
verir mi telefonu?
Ver.
O da sana zahmet ya.
Ne zahmeti dayı.
Adam eyvallah.
Ne oldu? Aha.
Kamerana bastın değil mi kanka?
Hı.
Evet. O neydi dayı?
Var ya.
Lan çok güzel ya.
Salacağım mı sana ona göre bırakacağım.
At at at. O başka yerde olamamıştım.
Kesin.
Bir iki tane de ben alıkoyup
Olur tamam.
Tamam.
<laughs> yemelik çıksın.
Boşa şarjım bitmesin. Belki yazılır ha, belli olmaz ama. Görseydik balığı. Çok mu basıyor ya?
Kuzu ya.
Kuzu kuzu.
Atla.
Ya hak!
Üstüne git.
Aa, pardon.
Sıkıntı yok. Ben de ipne gidiyor. Ben bu tarafa gel.
Yok, sıkıntı yok, ben görmedim. Benim hatam.
Fena değil bu ha. Evet o. Oo ikili geldi lan.
Oo, dur. Tam video.
Dur.
O ikili geldi. Biri istavrit arkasındaki.
Oha!
Evet.
Kamışı ver.
Oo.
Sal.
Adamın kısmete bak ya.
Abi böyle bir şey var mı ya?
<laughs> Allah
Çek çek.
Güzel boy.
Allah.
Ya.
Kilosu var onun, güzel boy.
Böyle bir şey var
O
Tral mi?
mı ya?
yo yo, öteki de kuzu yavru.
Ya
Trale benziyor bakın.
Tral.
Lan tral o tral.
Tral evet.
Tral mı?
Oğlum adamdaki kısmete bak ya.
Bekle bekle kanka bekle.
Ver o jikimi geri.
Bir dakika.
Adamlar benim jikimle şov yaptı ya.
Bekle.
Adam ikili aldı. Biri tral biri kuzu.
Kankiler herkese günaydın. Yumurtalıktayız. Mehmet kankim bir jigle iki tane balık tuttu, şöyle göstereyim.
İki balık.
Adamın kısmete bak ya. Jikimi geri ver.
dur görünmüyor. Küçük saklanmış.
<laughs> Av raporunu aktaracağım. Takipte kalmayı unutmayın kankiler.
Göster bakayım abi. Ya bu jik çalışır dedim değil mi? En büyük kuzuyu sen aldın bak.
Aynen.
Yanına bonusla birlikte geldi.
Evet, bir zargana geliyor.
O iyi boya benziyor ama.
Çek.
Hı? Oo bu iyiymiş.
Göstersene kanka şöyle. Gayet güzel. Kankilerim avımız
Yılan.
Evet.
devam ediyor.
Dur bekle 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 bekle, öyle kal öyle kal.
Kara yılan.
Öyle kalsana.
Hafif sol tarafta.
Güneşe getir şöyle.
Evet, hafif sol. Bak nereye gitti? Yanlış yere.
Gördün mü şu yeri?
Aldım. Güzel bir trale benziyor ya da çatal. Ha?
Liça liça çatal. Çatal çatal liça. Oh. <laughs> Çatal kuyruk. Arkadaşlar bu <laughs> üçüncü balığım. Güzel kafa atıyor. Güzel bir liça. <laughs> Evet arkadaşlar, dördüncü balığımı aldım. <laughs>
Lan boylar güzel ha.
Vallahi bırakmıyorum kardeş, ne yalan söyleyeyim.
Ya çok iyi bak ya.
He?
Kaç kilo? He?
Of kanki.
Çok iyi, 2 kilo yakın.
Hı.
Vurdu aldı, vurdu bıraktı ha.
Kanka balık çok çok. Lan çırpınma bak. Çırpınma. Çırpınma. Çırpınma lan oğlum. Gidecek bu balık.
Grip aldım mı olay biter. Grip al.
Lan jig girmiş amına koyayım oraya. Dur da ağzını yüzünü.
Alamadım bir gripe ya.
Girmiyor lan. Hı. Tamam.
Götür.